Aha abi de bindi yanına.
Ne bak?
Evet binebildin, aferin sana. Çok güçlenmişsin çünkü sen.
Mama.
Evet mamanı çok yediğin için değil mi? Çık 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 çık.
Ahır bak.
Buğra git. Buğra git.
Ben seyrettim.
Kalk Buğra kalk.
Tamam öp bir kere.
Yılmaz yine döndün. Yılmaz neredesin? Yılmaz. Yılmaz yine dönüyorsun. Ay yine döndü.
Bak Yılmaz bak.
Buğra kalksana anneciğim.
Bekle bir ya Yılmaz. Bekle gideceğim. Ben şimdi buradayız ya. Bekle. Yılmaz ben oraya bir geçeyim mi? Yılmaz tutma tutma. Tutma.
Dön dön bu tarafa dön, bu tarafa dön.
Yılmaz elini.
Göremiyorum sizi. Buğra. Buğra iner misin? İn, Yılmaz nasıl çıktı onu gösterecek. İn bakayım.
Yılmaz çok kötü çıkıyorsun.
Aa salıngaç yine döndü Yılmaz. Dönme de dönme salıngaç de. Bakıyorum. Bakıyorum çık. Aa, düştü. Düştün Yılmaz. Döndür döndür döndür. Evet. Evet hadi bakayım. Ay! Aferin sana çıkabildin.
Mama.
Evet mamasını çok yediği için Yılmaz çıkabildi değil mi Yılmaz?
Bak.
Bak çok güçlü. Göbeğini de göster.
Bak anne.
Evet hadi yat da oraya yapalım. Olur mu? O açılmaz. Yat hadi oraya. O da açılmaz. O yastık büyük çünkü. Yapışık birbirine. Hadi in hadi. İn hadi oyuncaklarına gidelim mi? Gidelim mi oyuncaklarına? Biz Buğra'yla oyuncaklarına gidiyoruz oynamaya. Geliyor musun? Tamam o dursun. Hadi gel bakalım. Yılmaz hadi bir çık bakayım kaç kilo olmuşsun. Çık bakayım.
Bugün onun 11 mi?
Hayır öyle yaparsan olmaz. Kilon çok çıkar. Ellerini dik tut. Şöyle dik dur. Dik dur bakayım.
Yılmaz kilo durmuyor.
12 kilo olmuşsun. 11 9. Hadi gel bakalım. Yürü bakalım. Oyuncakların nerede senin? Yok mu hiç oyuncağın?
Soru işareti.
Yılmaz'ın hiç oyuncağı yok herhalde. Bakın arkadaşlar burası Yılmaz'ın odası.
Yılmaz oyuncak mı arıyorsun? Ne yapıyorsun? Yılmaz çıldırdı. Ne yapıyorsun Yılmaz?
Aa, Yılmaz. Sen bana
Buğra araba mı oynayacağım?
Değil mi?
Aa, yine gitmiş tekerlekleri.
Daha güzel olmuş. Bak.
Takabildin mi Yılmaz?
Sonra kaza etsem
Aha yine gitti.
kalır mı?
Yılmaz onu temizledi biliyor musun abisi dün? Değil mi Yılmaz?
Ben okula gittikten sonra mı?
Evet.
Nasıl temizledi?
Yılmaz çadırına girdi. Hadi biz seni bulalım. Saklan sen çadırın içine. Olur mu?
Ama nasıl mı tuttun?
Islak mendille sildi. Değil mi?
Yılmaz
Bak tekerlerini kırdırmış mı tekerlekleri? Neden çıkıyor hep? Aa, takamıyor musunuz acaba? Getir ben takayım mı? Ben takayım mı? Bakalım Yılmaz'ın oyuncaklarına. Evet, onlar tekerlekleri tamir etmişti dün Yılmaz. Değil mi? Evet, kırılmış ayakları.
Dur Yılmaz mı?
Kırılmış.
Bak hemen çıkartıyorum tekerleri.
Yılmaz uçak uçuyor. Yılmaz uçuyor uçak.
Anne, anne bak.
Uuu.
Tekerleri çıkartıyorum.
Aa, nasıl çıktı öyle? Sen yap bakayım bir de yapabiliyor musun?
Bunları
Yap bakayım. Takamadın, yapamadın.
ben yapayım mı şunu? Ver. Şunu ben yapayım. Ver.
Gezmeye gidiyoruz.
Şunu.
Geliyor musunuz? Uçaktan bağırıyorum size.
Gelmiyoruz.
Ben gidiyorum. İnişe geçiyorum.
Fırlatayım mı?
İnişe geçiyorum. Yılmaz, senin yanına inişe geçiyorum şu an.
Oha! Bir de ben yapayım, gördün mü?
Aa, neden öyle yaptın? Tamam, ben de bir daha seninle oynamıyorum. Tamam mı? Neden böyle yapıyorsun?
Yılmaz abim sen onları tak. Geliyorum.
Takabildin mi?
Ben şunu.
Hı.
Bu hangi renk Yılmaz?
Yeşil.
Hangi renkmiş?
Anne bak. Burada.
Buğra evet. Aa, nasıl çıktı?
Anne anne.
Ama onun içi kırılır, demiri şeyi kırılır burası. Burası takılacak yer kırılır.
Arabamın hiçbir şey yok ki anne. Burada. Kırık bile yok, ver ben takayım.
Ama öyle yaparsa kırabilir orasını. Değil mi Yılmaz? Yılmaz?
Ha.
Nasıl fırladı gör.
Bir tane daha buldum.
Sen de onunla yap hadi. Sen burayı yap. Sen bu tarafı yap. Abi de orayı yapsın.
Takayım tekerleri. Anne bu.
Olmadı mı?
Ver onu ya.
Tamam o tarafı tak. Abim bu tarafı taksın o zaman. Şöyle tut.
Yılmaz takamıyorum, sinirleniyorum. Takıyorum.
Bakalım kim önce takacak.
Ben taktım ki. Ben. Şu an vidaları takıyorum.
Aha, abi takıyor. Aa,
Bak. Teker havada duruyor.
bak abin takabilmiş. Bir daha dene. Bir daha dene.
Yılmaz. Anne böyleymiş.
Tamam bir daha dene. Evet. Bir daha dene Yılmaz. Bakayım şimdi. Ha, öyle dene.
Ama sen sanayicisin.
Tutuyorum.
Öyle olmuyor ki. Bu ne oluyor?
Nasıl bir haşımla yapıyor bak.
Haşım mı?
Dur bakayım. Çek bakayım elini. Ha, olmuş bak.
Hayır. Öyle değil.
Bir de şimdi bu tarafını yatıralım arabanın. Heh, şimdi bir de bu tarafını yap bakayım.
Kafa yok. Kafa yok.
Tak bakalım, tak bakalım.
Burada burada. Anne.
Ha, Buğra onu taksın. Sen de o tarafı tak olur mu?
Ha. Anne arabanın haşeti çıkmış. Ne bak. Bak. Maduda.
Evet, onunki de güzel, onunki de güzel değil mi?
Hayır, 12'den. <laughs> Diğer, hayır, 12 daha güzel. Bak çıkarttım biraz. Bitti.
Takamadın mı yine? Şöyle tak. Hadi ben sana yardım edeyim. Gel.
Ama diğer teker de çıkıyor.
Bak o da çıkmış. Gördün mü? Buğra da takamamış. Geçir bakayım. Heh.
Ya ben taktım ki.
Bakayım oldu mu? Dur bakayım.
Biraz arabanın hasetini.
Aa, bu ama içine kadar neden geçmiyor? Ver bakayım. Heh, şimdi oldu.
Bak şimdi gidiyor bu. Bak.
Çıkıyor mu? Bak bakayım bir. Sür bir. Tabii çıktı bak, benimki çıkmadı. Getir bir. Takamıyorsunuz bence. Çek elini.
Sür bakayım şimdi. Sür. Oo, yine mi çıktı? Kırmışsınız arabayı. Kırılmış araba.
Arkası.